Selamlar arkadaşlar. Bu kanalı amatör olarak açtım. Akvaryumlarla hobi amaçlı amatörce ilgileniyorum. Bir tane de saka kuşum var. Hayvanları seviyorum. Öncelikli olarak köpekleri, kuşları, akvaryum balıklarını, koyunları bilhassa daha çok seviyorum. Belki ileride onlarla ilgili bir takım paylaşımlar, görseller veya bilgiler gelebilir. Şimdilik bunları paylaştık ve yeterli gördük. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.